Herkese yeniden merhaba. Bu videomuzda kısaca şöyle astrolojide çok önemli göstergelerden bir tanesi olan, belki de gerçek anlamda çok derinlikli bir şekilde o göstergeyi kendi bireysel haritamızda anladığımız vakit ciddi anlamda büyük dönüşümlerle, büyük farkındalıklarla buluşabileceğimiz bir ışıktan bahsetmek istiyorum. Evet, biz genellikle gezegenler olarak adlandırıyoruz ama astrolojide bu bir ışıktır esasında. O da ay. Güneş ve ay astrolojide evet gezegenler olarak ana adlarıyla belirtsek de genellikle daha kolay olduğu için onları ama bizler ışık olarak kabul ediyoruz, ışık olarak nitelendiriyoruz. Şimdi daha önce hatırlayanlar, uzun zamandır bu kanalda takip edenler bilir ki kanalımızda astrolojide aya ve ayın burçlardaki yolculuğuna dair, yani bütün burçlarda tek tek böyle ay anlattığım bir videomuzda kanalımızda mevcuttur. Açıklama kısmına o videomuzun linkini bırakıyor olacağım. İzlememişseniz izleyebilirsiniz. Ay burcunuza dair oradan bilgi elde edebilirsiniz. Çünkü on iki burcu anlattım orada ay burçlarına dair. Ama bu videoda şöyle kısaca sizlerle aslında ayın yine böyle e, neyi anlattığı, neyi ifade ettiğine dair şöyle yine bir video çekmek istedim. Çünkü uzun zaman önce çekmiştim o videoyu, iki buçuk sene olmuş baktım. Dedim ki yine böyle bir aydan bahsedelim. Hem böyle iç dünyamızı daha iyi anlamaya çalıştığımız bir dönemdeysek malum e, o kişilerle de şu anda rezone oluyorsam, doğum haritanıza dair burcunuzu vesaire yükseleninizi biliyorsunuz belki ama ay burcunuzda bulun ve ayınızı araştırmaya başlayın derim. Şimdi ay neydi? İç dünyamız, duygularımız, bilinçaltımız, içgüdüsel tepkilerimiz değil mi? Duygusal tepkilerimizde ifade ettiği, ifade edilen bir gezegen ayımızı anladığımız vakit tüm bu bahsettiklerimi de çok derinlikli bir şekilde anlamaya başlıyoruz. Özellikle ay pek tabii ki yuva, aile temalarıyla da alakalı olduğu için özünde aidiyet duygumuzla alakalı da bize bilgi verir. Bugün günümüzde baktığımız vakit çünkü yaşadığımız birçok problemin aslında temelinde aile yatıyor değil mi? Ve özellikle de anne, anne atalarımızla, anneanneler, anneannemizin annesi vesaire o atalarla bağlantılı esasen bazen blokajlar bile yatıyor. O nedenle hepimizin hayatında anne figürü ne kadar önemliyse aslında ay da o figüre dair daha derin bir anlayış geliştirmemiz, o figür ve aslında o figürle bağlantılı derinliklerde aslında neler oluyor, e, neler oluyor iç dünyamızda, daha doğrusu bizim payımıza neler düşüyor, bunları da anlayabilmemiz ve dolayısıyla yaşamımızı daha iyi çözümleyebilmemiz adına ciddi şifreleri barındıran bir alan aslında ayımızı anlamak. Birazcık ay, e, ayı anladığımız vakit haritamızda o kendiliğinden verdiğimiz tepkilerle alakalı olarak da ciddi ipuçları elde ediyoruz. Pek pek tabii ki bir diğerinin haritasını yorumlarken de ona dair çok derinlikli bilgi elde ediyoruz. Hatta bazen kişiler bunu kabul etmeseler bile Aslında çok derinlikte düşündüğümüz vakit evet diyoruz. Kendimiz için de bu geçerli tabii ki. Doğru, benim böyle bir iç dünyam var. Hatta belki bazen kendimden bile sakladığımda denilebiliyor. Pek tabii ki ayın haritamızdaki pozisyonlarına, aldığı açılara göre de çok fazla çeşitleniyor bu durum, baharatlanıyor diyebilirim sizlere. Aynı zamanda böyle temelde belki de böyle bilemediğimiz bir alandan kodlanmış olan o ihtiyaçlarımız veyahut kaçındığımız şeylere dair de çok ciddi bilgi alabiliyoruz ayımızı anlayarak. Yakınlık kurma becerimizi anlayabiliyoruz. Özellikle ilişkilerde çok fazla destek sağlıyor bize ayı anlamak. Bunu unutmayın, özellikle sinastri uyum haritaları çalışırken hani genel olarak söylenir ya, hani partnerinizle aylarınız uyumlu mu buna bakın diye. Gerçek anlamda bakın diyorum sizlere. Çünkü oradan da ciddi bir bilgi edinirsiniz ama aa bakın, bakın da biz kesinlikle uyumsuz bir ikiliyiz diye böyle kestirip atmaktan bahsetmiyorum. O derin yolculukta o kişiyle rezone olmuşsanız size dair de anlatacakları vardır. Onun getirdiklerinin o noktadan da bakış açısı, o bakış açısıyla da ilerlemeyi unutmuyoruz astrolojide bu arada. Çünkü çoğu kişi hani ay ilişkilere baktırayım uyumlu muyuz değil miyiz diye böyle e, daha böyle direkt ilerleyişler ilerlemeye çalışıyor ama öyle yapmayın lütfen. Niyet varsa, sevgi varsa başından her şey olur, onu söyleyeyim sizlere. Ve rezone olduğumuz kişilerin de aslında rezone olmak durumunda olduğumuz, yani hayatımızda olmaları gerektiği için olduğunda bilincinde lütfen. Ekstra böyle buradaki bilgiyi ilahlaştırmadan da ilerleyelim. İlerlemeye çalışalım, dipnot olarak onu da belirteyim. Aynı zamanda ay güvenlik arzumuzla da alakalı. Yani güvenlik, ne kadar güvende hissediyoruz bununla da alakalı. Çünkü yuva ve aileden bahsettik değil mi? Aslında bizler ilk olarak o güven duygumuzu o alanda geliştirmeye başlıyoruz. Ya da ilk güvenlik duygumuz aslında o alanda zedelenmeye başlıyor. O nedenle ay bu noktada da çok önemli. Evle, aileyle alakalı demiştik zaten, bu alanlarla ilgili bize bilgi veriyor. Özellikle de anne ile ilgili ki bugün kendi üzerimize çalıştığımız vakit her yol aslında bize ilk bakım veren, özellikle de anne, anne figürüne çıkıyor. O nedenle ayı anlamak bu noktada da çok ciddi destek sağlıyor. Özellikle bu kişisel gelişim tırnak içinde, ruhsal gelişim yolculuğundaysanız, pek tabii ki çok doğru bir ikili değil, ruhsal gelişim, kişisel gelişim demeyeyim ama bu hayatta ciddi anlamda derinliklerine doğru yol alanlardansanız astroloji en azından ayınızı öğrenin derim. Ayınızın hangi evde olduğunu da öğrenin. Ay burcunuzun yanı sıra kurduğu kontakları da öğrenin. O çok önemli. Çünkü her şey gerçekten bu öze, bu en derine bağlanıyor. Ay zaten dedik derinliklerimiz. Dişil yönümüz, erkek bile olsanız dişil yönümüzle alakalı bilgi veriyor bize.
Bağlılıkla alakalı bilgi veriyor. Bağlanma modellerini de araştırmış biriyseniz ayı da bu noktada anlayarak çok daha güzel bir sentez yakalarsan, yakalarsınız. Henüz keşfedemediğiniz, neden hayatımda sürekli bu kısır döngüyü yaşıyorum dediğiniz noktalar da varsa muhakkak yine aya bir çevirin derim gözlerinizi, bir bakın. Anneyi nasıl algıladığımızla da bağlantılı aslında. Bir de aslında bizim de nasıl bir anneye dönüşeceğimizle de bağlantılı olabilir. Sonuçta aldığımızı verebiliyorsak biz acaba nasıl bir kadına dönüşeceğiz eğer kadınsanız ya da nasıl bir anneye dönüşeceğiz? Buna bağlantı da bilgi verebilir. Pek tabii ki ay en temel ihtiyaçlarıdır bir kişinin. Yani güneş burcu şudur, yükseleni budur dersiniz ama ayına bakın, anlayın onun iç dünyasını. Çok güzel bir söz vardı. Ne yazık ki kimin söylediğini unuttum ve her defasında aklıma geliyor ve unutuyorum yine. Ay diyor aslında evin kapıları kapandıktan sonraki evdeki bizi anlatır. Gerçekten yani en derinlerimizi anlatır. O dürtüsel tarafları, daha ziyade duygusal anlamdaki o dürtüsel davranışları, otomatik gelişen alanları anlatır. Ve bu alanın aslında negatifinden kurtulup hani öze yürüyebiliyoruz, o güneşe doğru yol alabiliyoruz. O nedenle yine ayı anlamak <laughs> ekstradan önem teşkil ediyor. İç dünyamızda kim olduğumuz, insanları yaşamımıza ne kadar alabiliyor olduğumuz, yine o bağlanmak, o güven duymakla bağlantılı, ne kadar güvenebiliyoruz, bununla alakalı da ciddi bilgi veriyor bize. Özellikle böyle bir erkeğin haritasında da yine onun da dişil yönüyle alakalı bilgi verirken aradığı kadın imajına dair bilgi verir. Bunlar ayrı konular tabii, Venüs'e vesaire de bakarız o noktada. Ama tabii kadın için de Venüs önemli. Venüs'ü de sentezleyerek anlatırız ayı. Fakat yine o ay pek tabii yine anne, hani anneyle çok bağlantılı bir erkeğin de alacağı kadın hayatına bildiğiniz gibi. Yani baktığınızda ayı iyi anlayalım. Çünkü yaşamımızda yaşadığımız birçok blokaj hep bu bilinçaltı ve yine bize ilk bakım veren o doğma sürecimizle bağlantılı, gelişmiş olan durumlarla çok ilintili, anneyle çok alakalı. Zaten bir horoskop, doğum haritası bize gerçek anlamda o kodları anlatıyor. Ama o kodların o belki de bağlandığı o derinlikte alan da yine ayla da çok ilintili hareket edebiliyor. O nedenle lütfen ayı iyi anlayalım. Ve dediğim gibi yine videonun başında da Ay'a dair, ay burcunuza dair daha detaylı bilgileri iki buçuk sene önceki bir videomuzu anlatmıştım. O videonun linkini de açıklama kısmına bırakıyor olacağım. İnşallah bu videonun da bir katkısı olmuştur size. Yorum kısmında ay burcunuzu yazın bakalım. Ay burcunuz neymiş? Ben de öğreneyim sizlerden ya da ay ayınıza dair bir farkındalığınız varsa paylaşın oradaki, belki okuyanlar da oradan katkı sağlasın. Pek tabii ki ben de orada bir paylaşım alanı oluşturabiliriz. Katkısı bol olsun sizlere. Çok güzel bir gün geçirmenizi dilerim. Sevgiyle kalın.